Merhabalar. Pandemi nedeniyle zamanımızın çoğunu evde kapalı şekilde geçiriyoruz. Büyük ihtimal bayramda bu şekilde olacak. Biz de bunu düşünerek sizlere küçük bir turnuva düzenledik. Eğer Nintendo Switch sahibiyseniz custom firmware'li ya da orijinal olarak kullanın, fark etmez. Bizim belirlediğimiz oyunlardan beğendikleriniz, bizimle birlikte kapışmak istediğiniz oyunlar varsa videonun açıklama kısmından kuralları okuyun. Ondan sonra da Discord sunucumuza gelerek ücretsiz şekilde turnuvaya katılabilirsiniz. Discord da ücretsiz. Eğer Discord hesabınız yoksa ücretsiz bir şekilde bir Discord hesabı açabilirsiniz kendinize. Turnuva bittikten sonra istiyorsanız Discord'u kapatabilirsiniz tabii ki. Tercih size kalmış. Çok ufak küçük sembolik ödüllerimiz de olacak birincilere. Tabii büyük bir şey beklemeyin. Ama e, bu geçireceğimiz güzel zamanı hatıralandıracak çok ufak minik birkaç hediyemiz olacak. Hadi zaman kaybetmeyin. Eğer siz de bizlerle birlikte oynamak istiyorsanız videonun açıklama kısmını okuyun. Oradan da gelin Discord sunucumuza kaydınızı yaptırın. Turnuvada görüşmek üzere. Hoşça kalın.